Merhaba. Bugün konuşmak istediğim konu Tanrı fikrine, Tanrı'nın varlığına ya da var olan bir gerçekliğe ya da var olan bir Tanrı'ya neden yüzde yüz inanamayız? Yani kısacası bir Tanrı'ya neden yüzde yüz inanamayız? Sorgulama, akıl ve inanç üstünde bir konuşma gerçekleştireceğim. Bu konuşma gerçekten aklımızın bir köşesinde Tanrı fikrinin var olup olmamasını, var olmasının nedenselliğini ya da var olmama etkisini analiz edecek bir konuşma olacak. Bir şekilde konuşmamıza devam edelim. Şimdi şurada bazen bu konuşmada Kur'an'dan ayetlerde de bir şekilde yararlanma ve faydalanma olacaktır. Ve felsefik düşüncelerinde bu görüşlere eklenerek ortaya bir karman çıkartıp ondan sonra amacın sizin tarafınızdan nakşedilip sizin tarafınızdan değerlendirilmesi beklenecektir. Teşekkürler. Kur'an'da defalarca yazar. E, aklınızı kullanmaz mısınız? Bakara kırk dört, Yunus yüz, e, Ankebut kırk üç. Onlar Kur'an üzerinde düşünmüyorlar mı? Nisa seksen iki. Öncelikli olarak Kur'an'ın bunları söylemesi şu anlama gelmektedir. Bir fikir, düşünce, akıl dediğimiz husus Kur'an'dan öncedir. Yani bir insanın Kur'an'ı anlayabilmesi, Kur'an'ı düşünebilmesi için öncelikle düşünme yetisine sahip olması gerekir. Düşünme yetisi mesela deliler, e, akıl hastaları ya da efendime söyleyeyim kolu kopa bacak ya da çocuk, bebek bunları düşünemez. Yani Kur'an'ın var olduğunu bebek e, bir şekilde tanıyamaz, anlayamaz. Zaten bebekler, çocuklar belli bir şekilde mesuliyet kabul edilmeyeceği için e, bir şekilde değerlendirilmeyecektir. Yani bir şekilde sorumluluk altında değerlendirilmeyecek demektedir Kur'an'da. Bu husus şudur. Yani biz Kur'an'ı anlarken Kur'an'daki ayetleri, bilgi, ayetleri, verilen mesajları, vahyedilenleri, vahiyleri anlamak için öncelikle akla sahip olmamız gerekiyor. O halde akla sahip olmamız gerekiyorsa, Kur'an'da yazılan bir şey akılla çelişiyorsa bu mantığa sığmaz. Mantığa sığmıyorsa Tanrı yalan ya da yanlış bir şey söylemeyeceği, mantığa sığmayacak bir şey söylemeyeceği için bu halde Kur'an'dan önce akıl önceliklidir. Yani akıl Kur'an'dan öncedir. Bunun temel mantığı Kur'an'la çelişmemesidir. Eğer Tanrı akla ve iyiye yönelen kötü bir şey emrediyorsa Kur'an-ı Kerim bunu yapamaz. Çünkü kitabın geneli, kitabın Kur'an-ı Kerim'in temeli iyi bir insan olmanın üzerinde kuruludur. Eğer tümden gelim yapacağımız zaman bunu hususu bir parçayı bütüne uyarladığımızda Tanrı'nın kötü bir şey istemeyeceği anlamımıza gelir. O halde Tanrı kötü bir şey istemeyecekse mutlak olarak Tanrı vardır demek en büyük günahlardan bir tanesidir. Bir şekilde tekke, zaviye, terakki, ee, bir sürü inanışlar var, e, cemiyetler var, cemaatler var, tarikatlar var. Cemaatler, tarikatlar bunlar bir şekilde yanlış yapmaktadır. Bunun temeli şudur. Allah'ın var olan bir şeyin varlığı üstüne konuşmak çok yanlıştır. Var olan bir şeyin varlığı üstüne konuşamazsınız. Burada bir çakmak var. Bu çakmağa ben var diyemem. Bu çakmak zaten var. Ben bu çakmağa inanıyorum ya da inanmıyorum diyebilirim. Bir vardır demek bir şekilde yargı belirtmektir. Filozoflar, büyük alimler ya da faal akıla ulaşan kişiler yargı vermekten kaçınırlar. Çünkü yargı bir şekilde nominalizmdir. Nominalizm yaptığınız zaman bir yargıyı verdiğinizde bu yargının değişmesi tenazül edilemeyecektir. Hakeza bunun dışında Ee, insan zihni ve aklı genellemelerle müstafiktir. Yani genellemelere vakıftır. Genellemelere vakıf olan insan zihnini konuşurken, anlaşırken biz genelleme yapıp yüzde elli bir dediğimiz hususa gelmek istediğimizden dolayı şu şekilde inanmalıyız dememiz daha mantıklı olacaktır diye düşünmekteyim. Bunun temeli var olan bir şeye Allah vardır diye, Allah vardır, Allah'ı inkar etmeyin demek en büyük gerizekalılıktır. Çünkü zaten var olan bir şey var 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 diye bağırmak sizin gerizekalı olduğunuzu gösterir. Cemaatten ya da ce, ce, cemiyetten, cemaatten, tarikatlardan, cemaatlerden, e, efendime söyleyeyim tarikat, cemaat ya da farklı bir şekilde mezhepçilik anlayışlarından biri çıkıp Tanrı var, ateistler gerizekalı, agnostikler gerizekalı diyen bir insan muhtemelen akıl hastasıdır. <laughs> Bunun demesinin temel sebebi şudur. Çünkü var olan bir şeyi, yani zaten Kur'an'a göre eğer varsa ki var diyorsunuz, var olan bir şeyi neden var diye bağırıyorsunuz? Yani siz gerizekalı mısınız? Var olan bir şeye bakıyorsunuz, görüyorsunuz, buna inanıyor musunuz? Neden inanmıyorsunuz diye soru sormanız gerekiyor. Varlıklarını reddeden insanlara kızmanız sizin gerizekalı olduğunuzu anlatılır. Var olan bir şeye niye inanmıyorsunuz, görmüyor musunuz demeniz gerekmektedir. Eğer görüyorsanız, varsa bunun inancına göre bu vardır. Mutlak iyiyi emretmektedir. Çünkü Tanrı eğer kötülüğü isteseydi mutlak iyilik olamazdı. Bu dünyada omnipotentlik kavramına geçemezdi. Ki eğer Tanrı kötülük istiyorsa, Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir yerde kötü yazıyorsa bu Tanrı'ya ait değildir ya da başkası tarafından yazılmıştır. yüzde yüz Kur'an'daki ayetlerin yüzde yüz olduğunu bilemeyiz. Ya da Kitab-ı Mukaddes örneğini verelim. Kitab-ı Mukaddes belli bir zamanda şu an bulunursa Allah kendiyle çelişmiş mi olacak? Belli bir şekilde çelişki içinde olacakmış olacaktır. Yani çünkü burada çelişkiler bulunabiliyor. O halde biz Kur'an'ı üç şekilde mi ele almamız lazım? Yorumlayarak mı ele alacağız? Olduğu gibi mi? Metaforik mi? Öncelikle kendimize bu soruyu sormamız gerekiyor. Eğer Kur'an'ı olduğu gibi alırsak mucizeler vesaire var bir sürü. E, efendime söyleyeyim mucizeler başlıyor. Mucize diyor ki e, Hazreti Musa geldi e, ya da efendim söyleyeyim asayı vurdu, deniz ikiye ayrıldı. Efendime söyleyeyim e, daha farklı olarak İbrahim Aleyhisselam ya da efendime söyleyeyim İshak Aleyhisselam ya da bir sürü insanlar ya da Cebrail'dir vesaire. Cinlerle konuşabilenler vardır. Cinlerle konuşmayı geçtim. Ayı ikiye yaran mucizeler vardır. Şimdi bu mucizeleri biz metaforik mi algılayacağız? Olduğu gibi mi? Yoksa yorumlayarak mı? Şimdi tefsir dediğimiz hususta zaten tefsir oluyor. Şimdi burada hadislerin yorumlanmasını zaten Er-Razi'de işledik. Yani hadislerin yorumlanmasında fıkıh ve e, olan, yani belli bir şekilde mantığa uygun hadisler ya da mantığa uygun olmayan hadisler vardır. Bu hadisleri zaten ayır, ayırmıştık. Bir şekilde mantığa uymuyorsa zaten Allah da kötüyü hissedemeyeceğine göre mantıksız hadislerin zaten elenmesi gerekmektedir ki. Çünkü eğer Allah'la çelişir. Allah fikri iyi olan var olanın iyi olmasını öncelemektedir. Eğer var olanın kötü olmasını önceliyorsa bu hadis olamaz. Eğer Allah kötüyü emrediyorsa bu Allah olamaz. Bunun mantıksızlarının en büyük hususlarından bir tanesi yüzde yüz inanamayacağımız husus şudur. Biz genel olarak bakıldığında eğer yüzde yüz olarak bir Tanrı'nın varlığını hissediyorsak ya da şeyse Kur'an'da da yazılmıştır bu.
Biz bunlara görüyoruz. Hani düşünmüyorlar mı? Allah onlar üstüne düşünmüyorlar mı? Düşünmüyorlar mı kavramı Kur'an'dan bağımsızdır. Yani siz Kur'an'ı bilirsiniz, okursunuz ya da okumazsınız. Okumadan önce bir düşünmeye, yani tabula rasa dediğimiz husus bir şekilde insanın experience, yani John Locke'un tabula rasası dediği gibi ya da David Hume'un genellemesine de baktığımızda insan öncelikli olarak düşünme yetisini sonradan kazanır. Yavaş yavaş düşünme ve eğrilme dediğimiz, kemale erme dediğimiz husus buradan vardır. Yani insan nakıstır. İnsanın nakıs olmasının en büyük özetlenen bir tanesi insan başının göğe doğru bakması, ama evrime baktığımızda evrimde aşağı doğru. Bunu nasıl açıklayacağız? Ya da efendime söyleyeyim şunu da açıklayabiliriz. E, meyveler, e, efendime söyleyeyim tabiat vesaire her, her şey insan için yaratılmıştır. Her şey insanın temellisidir. Lakin her şey insanın temellisi ise biz bunları, bizim için kötü olanları vesaire, dinozorlar vesaire biz elemişiz. Bunların hayatta devam etmesini devam etmesini sağlamamışız. Bu ne demek oluyor ki? Şu demek oluyor. Yani biz kendimize uymayanları zaten elemişiz ve biz bunu hani Spinoza'nın şey gibi taşı fırlatırsın kendi gittiğini sanır. Ve biz bunu belli bir biçimde diyebilirsiniz ki e, rastlantısal olarak bu geldi, rastlantısal olarak bu düzende bunu bulduk ve bu en iyisidir ve biz bunu Tanrı ile fikirleriyle özdeştireceğiz ki öldükten sonra rahat edelim. Yani bu dünyada rahat yaşayalım çünkü ölüm dediğimiz şey kötüdür. Varlığın hiçliğe dönüşmesidir. Hiçliğin de insan var olmaması için moral eksiğinden dolayı Tanrı'yı yaratmıştır. Yani din bir uydurma mıdır? Tanrı bir uydurma mıdır? Ya da Tanrı'nın uydurma olması ya da efendime söyleyeyim eski zamanlara baktığımızda Heraklitos, Her Zeus döneminde Zeus'la belki Tanrı eşleşmiş olabilir. Yunan metinlerine bakarsınız ama bilim nerede, nerede başlamıştır? Bilim Yunanistan'da vesaire mi başlamıştır? Antik Mısır'da mı? Antik Mısır'dan Yunanistan, Yunanistan'dan Anadolu, coğrafya, efendime İbn Sina'ya geçmişizdir. İbn Sina'da da şey vardır ya da efendime söyleyeyim tasavvuf edebiyatını verirsin. Yunus Emre dersin. Yunus Emre de mesela e, çok iyidir, çok iyi şairdir vesaire. Şimdi kırk kapı kırk makam bir sürü husus vardır ama bu hususların temeline bakıldığında hiçbir şeyin tamamıyla emin olamadığımızı, çünkü insan var olduğu sürece düşüncenin var olacağına, düşüncenin var olduğu sürece soru sormanın da var olacağına, soru sorma sürecinin var olduğundan dolayı da en iyi ulaşmanın her zaman mümkün olmadığı, yüzde doksan dokuz siz en iyisiniz, siz kemale erdiniz, veli, veli oldunuz, siz yine de suç işleyebilirsiniz. Çünkü peygamber değilsiniz. Bu husus yani insan doğasının gereği asla bir mükemmelliğe ulaşamayacağımızı anlatmaktadır. Mesela ki İslam'da şöyle bir şey var. Biz bana diyorsunuz ki inanmayla alakalı yüzde yüz tevekkül edip inanmıyor musunuz? Peki bu diğer ayetlerle çelişir. Eğer yüzde yüz tevekkülden bahsediliyorsak düşünmek yoktur. Çünkü Hazreti İbrahim'in oğlu İshak'ı kurban etmesi gibi, efendime söyleyeyim bu e, Soren Kierkegaard'da Korku ve Titremede yazar. Madem böyle bir husus vardır, o zaman yüzde yüz bir e, emniyet, yüzde bir, yüzde yüz bir teslimiyetten bahsedilemez. Eğer yüzde yüz bir teslimiyetten bahsediyorsanız Kur'an'daki ayetler birbiriyle çelişecektir. Çünkü Allah düşünmezler mi diye sorar. Düşünmek ve teslimiyet arası farklıdır. Öncelikle zaten Kur'an'ı anlayabilmek için düşünme yeteneğinizin olması gerekmektedir. Düşünme yeteneği nasıldır? Varlıkladır. Varlık nasıldır? Descartes'in felsefesine baktığımızda varlık düşünmeyle ilgilidir. Ama var olmanızın temeli düşünce ve akıl gücünüzdür. Düşünce ve akıl gücünüz yoksa zaten sizin varlığınız üstünde bir Teyakküm etmek ya da söz söylemek mantıklı değildir. Çünkü Kur'an'ı anlamak için bile akıl sahibi olmanız gerekmektedir. yüzde yüz teslimiyet hiçbir zaman mümkün değildir. yüzde yüz teslimiyet sadece delillerde olur. Ve Allah hiçbir zaman bunu da emretmez. Çünkü eğer Allah mantıksız bir şey emrediyorsa bu zaten akla ve kemale uymadığından dolayı kötüdür. Ki Allah kötüyü de emredemeyeceğinden dolayı mutlak iyilik yüzde yüz teslimiyetten bahsedilemez. Eğer yüzde yüz teslimiyet varsa bakın, inanç ve teslimiyet arasındaki farkı unutuyorsunuz. Burada inanç yoktur, teslimiyetin olmaması durumu inancın olmaması anlamına gelmemektedir. Çünkü teslimiyet bir şeyin yüzde yüz doğru, hakkaniyet olduğunu ve ona göre yaşamaktır. Ama inanç dediğimiz hususta inanmak, eylemlerini ona göre yapmaktır. Hakkaniyet ve teslimiyette hiçbir şekilde inanç olmadan direkt eyleme geçmektir. Eylemin nasıl yapıldığı, eylemin ne için yapıldığı, niyet unsuru göz ardı edilmektedir. İşte bu yüzden kelam vardır. Siz niyeti ve duyguları, niyeti göz ardı ediyorsanız teslimiyetten bahsedebilirsiniz. Ama niyetin var olduğunu düşünüyorsanız niyet ve vicdan gibi kavramların yüzde yüz teslimiyetten bahsedilemez. Bunun temel sebepleri ee, inançtan bahsedilebilir. Burada inanmaktan bahsedilebilir. yüzde yüz teslimiyet yaptığınız zaman niyet ve amacı, niyet ve duyguları bertaraf ederseniz bu cihat etmek olur. Yani cihat şudur. Kur'an'ın genel emirlerine baktığımızda cihat edin. Tüm dünyayı İslam yayın. İnanmayanları zorla inandırın. Şimdi böyle bir şey olursa, zorla zaten inandırmaya çalışırsa zaten Allah'ın varlığında bu bahsedilemez. Bunun temel sebebi şudur. Eğer böyle bir husus varsa, bunda zor, İslamiyet'te zorlama varsa, insanlara kötü muamele yapım varsa bu Allah'la çelişecektir. Allah bunu istemeyecektir muhtemelen. Ki bu yüzden de zaten bunu yapmıştır. Ama cihat isteyenler, Taliban gibi Afganistan'daki bunlar yanlış yapmaktadır. Bunun temel sebebi şudur. Eğer Allah kötüyü istemiyorsa ve kula karşı cüz'i irade varsa ve külli irade varsa, sen bu kulun cüz'i iradesine karşı çıkıyorsan kendini Allah sıfatına koyuyorsundur. Eğer bu kulun cüz'i iradesine karşı çıkıyor isen kendin Allah'la şirk koşmuşsun demektir. Sen bir kulun cüz'i iradesine, seçim hakkına karşı gelemezsin. Seçim hakkı içinde yol gösterebilirsin. Yol gösteremesi durumunda seçim hakkını verip vermezsin. Ama insanın üstünde tahakküm kurmak sadece Allah'a mahsustur. Yani külli iradeysen cüz'i iradenle gelemezsin. Bunun hakkındaki en önemli hususlardan bir tanesi buydu. Bu ayetler bize şu söylüyor. İman kör bir kabul değil, Allah bizden düşünmemizi istiyor, soru sormamızı istiyor. Yani soru sormak dediğimiz şey, düşünme dediğimiz şey teslimiyetin olmadığı durumda gerçekleşir. Eğer teslimiyet varsa soru sorma düşünce yoktur. Eğer soru sorma düşünce varsa teslimiyet yoktur. Bu ikisi farklı şeydir. O yüzden teslimiyetle neyi kastettiğimiz önemli. Teslimiyet demek inanç demektir. Ondan gelmek demektir. Ama şu an yaşadığımız bu dünyada yetmiş yıllık bir kısa bir ömrümüz de olsa yüzde yüz bir teslimiyet yaptığımız zaman bu hayatta hiçbir şey yapamayacağımız anlamına gelmektedir. Yani bir inanç, duygular, düşünceler hiçbir şekilde yaşamın bir anlamı olmadığını göstermektedir. Eğer böyle bir husus varsa, teslimiyet varsa mesuliyet yoktur. Teslimiyetin olduğu durumda mesuliyet yoksa bu Tanrı'yla çelişecektir. O yüzden mesuliyetin varlığı teslimiyetin var olmamasına kaynaklanır. Yani teslimiyet her halükarda yani mutlak iyinin dışına çıkacaktır.
Çünkü teslimiyet sizin ne şekilde ayeti yorumladığınıza da bağlıdır. Yani o zaman o dönem mesela e, kadınların kapanması, kadınların kapanmasının temel özelliklerinden bir tanesi o dönemde cariyelerle kadınları ayırt etmek için kullanılırdı. Yani şu hususta değiniyor. Yani cariyelerle e, namuslu kadınları ayırmak için bu kullanılırdı ki o şekilde bunlar bir önlemdi. Ama Taliban'a baktığımızda herkes mavi peçe diyor. Bunun İslam'la bir alakası yoktur. Çünkü İslam'la bunun alakası yoktur. Bu kültürle alakalıdır biraz daha. E, kapanma dediğimiz husus zaten belli bir hususta göğüslerin üstüne kadar kapanın diyor. Ve bu şu demektir. E, o zamanki ayet, inen ayet belli bir zamanda metaforiktir. Yani ka- kapatını koruyun derken bu husus şuna değinmektedir. Yani yani zorunlu olarak İslam size Kur'an'da e, başörtüsü takın demek istememektedir. Bunun temeli şudur. O zaman takılmasının sebebi cariye kadınlara namuslu kadınları ayırmaktı ve kadınları korumaktı. Aynı husus buydu. Yani bu ayeti metaforik algıladığınızda olduğu gibi algılayacaksınız. Bu sizin belli başlı ayetleri olduğu gibi algılayıp, belli başlı ayetleri metaforik algılayıp, belli başlı ayeti yorumluyorsanız bu yine sıkıntı. Uyarlama dediğimiz bir yeni bir yol açılabilir. Yani uyarlama, o dünyanın yaşanılanları bu dünyayı uyarlamaya çalışmak yerine yeniden yorumlamak gerek. Ama yeniden yorumlama, yorumlama uyarlamanın dışına çıkmamaktadır. Yeniden yorumlamaya bazı yerler açık değildir. O halde biz bu Kur'an'ı nasıl algılayacağız? Öncelikle bu sorunun cevabını kendimize de vermemiz gerekmektedir. Buraya parantez açarsam sadece metaforik algılarsak yine yanlış. Olduğu gibi algılamak, metaforik ve yorumlamak. Bunlar arasında seçimler yapmamız lazım bu üç yoldan. Ve onun dışında iyiyi seçmemiz lazım. Mutlak iyi kelam ya da mutlak iyi nedir? Olası ihtimallerin yüzde elli bire ulaşmasıdır. yüzde elli nokta sıfır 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 bir de bir elli birin alt basamağıdır. Tam yüzde elli işin arafıdır. yüzde kırk dokuz nokta dokuz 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 da işin diğer bir arafıdır. Burada iyi matematik yapılması gerekmektedir. Fakat aynı Kur'an'da şöyle bir tüfe, şöyle bir ifade vardır. Onlar gayba, onlar gayba iman ederler. Bakara üç. Yeni, yani görmediklerine tam teslimiyet. Ve hatta insanlar inandık derler ve şüphe etmezler. Hucurat on beş. İnanç nasıl başlar? İnan, bir şeye inanabilmek için öncelikle onun üstüne tasdik dediğimiz, e, nominalizm dediğimiz isimlendirmeyi ve isimlendirmeyi anlamlandırmak için sıfat, sıfatlamaları, sıfatlamaları anlamlandırmak için de zihin, zihni anlamlandırmak için de akıl, aklı anlamlandırabilmek için de e, beyin, beyni anlamlandırabilmek için de insan, insanı anlamlandırabilmek için de ruh. Yani en temel husustan, ruhtan başlayıp ta inanca kadar giden yolda siz yine de belli bir şekilde akıl ve zihin olarak çalışıyor durumda olmanız gerekmektedir. Çünkü sizin olmadığınız zaman da siz var olursanız Tanrı da vardır ama siz yok olursanız Tanrı da yoktur. Bunu sakın unutmayın. Yani sizin varoluşunuz Tanrı'ya bağlıdır ama Tanrı'nın varoluşu da size bağlıdır. Bu ikisi arasında fark var. Yani benim varoluşum Tanrı'ya bağlı, Tanrı'nın varoluşu bana bağlı. E, T S D sorusu burada sorulması gerekmektedir. Neden yerine nasıl? Neden yerine nasıl sorarsanız biraz daha kafanız gidebilir, uçabilir. Devam edelim.
Bilgi mi, inanç mı? Descartes'in ünlü bir sözü var biliyorsunuz. Düşünüyorum, öyleyse varım. Bilginin temeli şüphedir der Descartes. Immanuel Kant da şunu söyler. Tanrı'nın varlığı akılla ne kanıtlanabilir ne de çürütülebilir. O zaman biz neye inanıyoruz ve neden? E, çünkü akılla bir Tanrı'yı anlamaya çalışmak çok yanlıştır. Tanrı'nın varlığını biz kalple anlayabiliriz. Eğer Tanrı kalbinizdeyse, kalbinizde varsa bunu anlayabilirsiniz. Lakin şu an yaşadığımız aşırı materyalist toplumda Tanrı'nın varlığından söz etmek çok zor olacaktır. Çünkü aşırı materyalist ve e, matematikçi toplumlarda siz Tanrı'nın varlığını böyle bir şey yapıyorsanız muhtemelen size güleceklerdir. Bunun temeli şudur. Çünkü Tanrı'nın varlığı için belli artık delil ve nesnellik gerçekleşmektedir. Yani Tanrı fikrinin varoluşluğu ya da olmamışlığı artık gelişmiş toplumlarda, Japonya'da, Almanya'da bu fikir tartışılmaz. Bu fikirlerin artık tartışılmadığını görürsünüz. Gelişmemiş toplumlarda, Türkiye gibi üçüncü dünya ülkelerinde ki dörde gidiyor. Bu ülkelerde Tanrı'nın var olup olmadığı, bacak arası muhabbeti, eşarp taktı mı takmadı mı muhabbeti sabahtan akşama kadar tartışılır ve çok dinlenir. Bu, ama bunu söyleyenler mesela atıyorum bazı hocalar televizyonda programlarını çıkar bunu söyler. beş yüz tane oteli vardır, altı yüz tane oteli vardır. İstediği gibi gezer. E sizin gibi geri zekalılar da bunları dinler. Yapacak bir şey yok. Herkesin amacı para kazanmaktır. O halde size en iyi İslam'ı satan insanların hayatlarına bakın. Eğer bu insanlar çok iyi kıyafetler mi giyiyorlar? Yalıda mı yaşıyorlar? Nerede yaşıyorlar? Eğer bu insanlar bu yalıda yaşayıp lüks kıyafetler giyip bu buzdolapları doluysa siz o zaman gerizekalısınız demektir. Çünkü bir sözün kim tarafından söylendiği önemlidir. Söz de iyidir bazen. Bazen. Buraya noktayı çizeyim. Ee, yüzde yüz iman mümkün mü? Eğer aklınızı, aklımızı kullansaydık sonsuz bir tanrı hakkında yüzde yüz emin olabilir miydik? E, Blaise Pascal'ın bir bahsi var burada. Tanrı varsa inanan kazanır, yoksa bir şey kaybetmez. E, bu matematikte kar zarar hesabı ama iman kazanç için olur mu? Bence iman kazanç için de olur. Bir şekilde üstüne bir şey vaat ediliyor. Onun için yapıyorsun. Çünkü unutmayın, kötülük yaptığınızda hapse girme ihtimaliniz var. Cehenneme girme ihtimaliniz var. Vicdanınızın zarar görme ihtimali var. O halde madem kötülük ve iyiliği var, iyiliği seçmek daha mantıklı. Çünkü sana daha çok kar getiriyor. Bunun gibi düşünelim. Ben, ben, ben de bazen şunu düşünüyorum. Tanrı varsa vardır, yoksa yoktur. Varsa inanıyorum, yoksa inanmıyorum. Ee, bu inanış da olabilir ya da şöyle bir inanış olabilir. Tanrı'nın varlığına, Müslüman Tanrı'nın varlığına inanıyorum. Ee, bu yüzden de eylemlerimde Kant'ın ödev ahlakını alıp kendime yapılmasını istemediğim şeyi başkasına yapmayıp o şekilde hayatımı devam ettirip e, parayı bulup gece hayatında yiyip hayatımı sonlandırmak istiyorum gibi bir düşünce de mantıklı olabilecektir. E, Ludwig Wittgenstein var burada mesela. Diyor ki e, dilin sınırları dünyanın sınırlarıdır. Tanrı'yı anlamak için dil yetmiyor. Bazen Tanrı metaforik bilgilerde, Kur'an-ı Kerim'de, İncil'de, Tevrat'ta, e, Zebur gibi kutsal kitaplarında baktığımızda şunu anlayabiliyoruz. Bazen dil Tanrı'yı anlamakta yetersiz kalabiliyor. Yani dilimiz bir şekilde Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda Arapça yazılmış. Arapça aslında zengin bir dil. En az iki yüz bin kelime ya da üç yüz bin kelime vardır. Değişir. Ya da bir milyon değişiyor.
Şimdi burada husus şu. Böyle bir Arapça gibi zengin bir dilde biz bunu Türkçe olarak anlamaya çalıştığımda çok az kalacaktır. Çünkü Türkçe çok yeterli kalmayacaktır bunda. Ama bu demek değildir ki mesaj çok farklı. Hayır. Bir dili başka bir dillere de çevirseniz bir metni muhtemelen mesaj aynıdır. Mesajı anlamak için belli bir parçada şiirle nesir arasındaki fark gibidir. Nesir, roman gibi yazılar başka dillere çevrilirken mesajı anlayabilmek çok da güç değildir. Mesaj diğer dillerde de anlamlandırılabilir. Bunun bir hususu yoktur. En basit gerizekalıca birinci yüzyıl dilindeki dilde bile anlamlandırılabilir. Git gel git gel. En basit ilkel dilde de bile bu vardır. E, ama anlamlandırmaktan ziyade mesaj ne diyorum? Mesajı anlamlandırılabilir. En ilkel dillerde ama nesirde, şiirde mesela bu çok anlamlandırılamaz. Çünkü şiirde belli bir kelimenin o kültür için ne anlama geldiğini tam olarak yüzde yüz çevirisini bulamayabiliriz. Çünkü bazı deyimler, phrase'lar, ikilemeler, e, sıfat-ı müsiller ya da sıfat tamlamaları o kültüre ve o dile özel olacaktır. O yüzden o kültüre ve dile o onun temel kültürünü bilip anlamak çok daha makbul olacaktır diye düşünüyorum. Bir deneysel soru. Eğer Tanrı yüzde yüz bilinebilir olsaydı inanç olur muydu? Güzel bir soru. Hayır, inanç belirsizlikten anlam kazanır. Eğer Tanrı bilimsel olarak kanıtlanabilirse o, o artık iman edilen değil bilinen olurdu. Hı. Eğer bu bilinen olsaydı Tanrı'nın fikrine ulaştık. Tanrı var, bu bilinen. Peki o zaman bu sefer ikinci soru gelecekti. Kötülük niye var? Yani biz sürekli biz niye bu dünyadayız? Kötülük niye var? Bu yüzden. Peki biz niye bu dünyadayız? Niye bu dünyaya gelmiş? Şimdi ilk sorunun cevabı Tanrı'nın fikrinin var olduğunu bilsek bile bu sorunun cevabını vardır bildik. Ama bu dünyaya müdahale edemiyordu vesaire vesaire. İşte böyle bir sorunun cevabını bulduktan sonra yine başka bir soru daha gelecek. Biz niye bu dünyaya geldik? Bu niye geldi? Bu, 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 bu. Bu sorular silsilesi asla bitmeyecekti. YouTube'a video çeken insanlar benim gibi para kazanacaktı bundan. Yani hayatta böyle. Devam edelim. Kur'an'da inanç ve e, arasındaki gerilim. Kur'an bize sürekli düşünmeyi emreder ama aynı zamanda sorgusuz bir teslimiyet bekler. İşte burada iki tane hususun arasında anlamamız gerekiyor. Bize sorgusuz bir sorgu, teslimiyet bekleniyor ama öncelikle düşünmemiz emrediliyor. Şimdi biz burada hangisini seçeceğiz? Nerede düşünmek, nerede sorgusuz te- tes- teslimiyet? Bunu anlamamız lazım. Akılla inanç çelişir mi? Akılla inancın çeliştiği durumda bizim nasıl bir anlam vermemiz gerekiyor? Şimdi Hazreti İsa'nın, e, pardon, Hazreti İbrahim'in oğlu İshak'ı kont, e, Hazreti İbrahim oğlu İshak'ı kurban etmesi mantık olarak bir suçtur. Vicdanımıza çok fazla mantıklı gelmez. Çünkü böyle bir durumda kurban edilmesi baba katili olmaktır. Baba katili bir suçtur. Yani, yani babanın oğlunu katletmesi, yani oğul katili olacaktır Hazreti İbrahim. Bu bir suçtur. Ama e, teslimiyette bakıldığımızda teslimiyette bunun yapılması gerekiyordu. Ve teslimiyette bu yapıldı.
Yani Hazreti İbrahim oğlu İshak'ı ve kesecekti. Şimdi normal olarak bakıldığında bu metafor çok e, şaibeli bir metafor. Şimdi gerçekte böyle bir şey yaptığınızda mesela oğlunuzu kes, keser misiniz siz mesela? Oğlunuzu yaptığınız oğlunuzu keser misiniz? Mantık olarak kalmıyor. Allah kes, kesin dedi. Kesecek misiniz? Kesemezsiniz, değil mi? Bunun temel anlamı şudur. Eğer böyle bir hususa gelip bunu istiyorsanız bu çok sıkıntı olacaktır. Neden? Çünkü böyle bir şey istemek, e, Tanrı'nın varlığından sonra a, oğlunu kesmek sizin katil olacağınız anlamına gelmektedir. Tanrı bunu istese bile. Çünkü Tanrı böyle bir şey istemez. Çünkü Tanrı böyle bir şey istiyorsa Tanrı Tanrı değildir. Şimdi bu kısım burası metaforik algılanabilir arkadaşlar. Yani burayı olduğu gibi algılamak çok yanlış olacaktır. Neden? Siz eğer burayı olduğu gibi anlıyorsanız, Hazreti İbrahim oğlu İshak gerçekten kurban etmek istedi, kesmek istedi diye algılıyorsanız bu yine yanlışa düşersiniz. Çünkü böyle bir şeyin zaten Allah tarafından istenemeyeceği gerçektir. O halde burası metafordur. Bu metafordan şunu anlamlandırmak istiyor. Yani eşarilik ve muhte- muhtelik inancında da sizin yapacağınız eylem zaten bellidir. Önemli olan seçim yönünüz ve kalbinizle ne istediğiniz önemli. Yani kalpten geçen zihinlerin aynısıdır. Yani sizin istenciniz, o süreçte neyi istediğiniz, neyi istemediğiniz, yapma özgürlüğünüz varken, seçim hakkınız varken seçtiğip ya seçmediğiniz. Önemli olan bir asansöre bindiğiniz zaman iki kişisiniz, bir adamla asansöre bindiniz. Onu öldürme potansiyeliniz var mı? Var. Her zaman var. Peki siz bu potansiyeli yaptınız mı? Yapmadınız. O halde sizin bu potansiyeli yapmamanız demek belli bir şekilde bu potansiyele uymadığınız, sizin sınandığınız anlamına mı gelecektir? Peki madem sınanıyoruz, dünya çok mükemmel bir yer değil. Neden sınanıyoruz? Öncelikli olarak bunlara cevap vermek gerekmektedir diye düşünüyorum. Yani bu şekilde sizin gerçek gücünüzü göstermediğiniz ve sizin gücünüzü göstermeden sonra belli bir şekilde inançla değil de akılla hareket ettiğiniz anlamına gelmektedir. Çünkü siz ona bir şey yaptığınızda belki o da size karşı atak verebilirdi. Siz de ölebilirdiniz. Ve siz ölmek istiyorsanız zaten yirmi yaşına kadar, otuz yaşına kadar eğer böyle böyle yani kısaslardan tüm, tüme gelim yapıyorsanız, tümden gelim değil de tüme gelim yapıyorsanız muhtemelen bu yaşınıza kadar yirmi yaşını, yaşını göremeden ölmüş olurdunuz. Çok basit mantık yani genelde. Tüm, tüme, yani tümden gelim yapan insanların daha çok cezaevlerinde olduğunu görebiliyoruz. Çünkü tümden gelim kendi adaletini belli parçadan almaktadır. Yani evet genel olarak tü, tü, tüme varım yap, yani tü, tüme <laughs> varım tümden gelim e, tüme varım yapanlar insanlar da aynı şekilde daha az mıdır? Tüme varım yapan insanların e, ceza oranı daha azdır ama tümden gelim yapan insanların ceza oranı daha fazladır. Mantık gibi. Çünkü bu genellemeye uymuyordu. Genellemeye uymuyorlar. yüzde kırk dokuz altı, yüzde elli altı ise belli bir şekilde sonuçları da vardır diye düşünüyorum. Hiçbir zaman zaten burada kesinlik belirtemeyiz. Çünkü eğer kesinlik varsa çelişki vardır. Çünkü kutsal kitapta yazar ki yüzde yüz bir şekilde teslimiyet olması gerekmektedir ama Allah düşünmez misin diye sorar. Düşünme eylemi tes- teslimiyet eylemini yadsıyan bir eylem olduğundan dolayı öncelikle düşünüp sonra bir teslimiyetten bahsedilmektedir. Yoksa gerekli yerlerdeki teslimiyetten bahsedilmektedir. Yoksa gerektiği gibi teslimiyetten bahsedilmektedir. Yoksa Teslimiyetin teslimiyete vuku bulduğu hallerde mi teslimiyettir? Yoksa inanç bakımından teslimiyet, yani başka ilahın olmadığı teslimiyeti ama varoluşsal birlikte yaşayacağımız eylemlerimiz, düşüncelerimiz inanç bakımından bir teslimiyet olmayan akıl yoluyla mı eylemlerdir? Hani eylemlerimiz akıl, inancımız teslimiyet. İşte ikisi arasındaki farklı şeyin en temel bütün e, sonucu budur diye düşünmekteyim. Eylemler bakımından akılcı, inanç bakımından zaten metafiziksel bir olgu olan Tanrı'yı fizikada ruhsal olarak teslimiyetle kabul etmemiz, Tanrı'yı teslimiyetle kabul ettikten sonra eylemlerimizi akıl yolu yapmamız, yapmamız bize en iyi e, mantık ilmini verecektir diye düşünmekteyim. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorum yapmayı unutmayın. Beğenip yorum yapıp paylaşabilirsiniz. Benim düşüncelerim genel olarak bu kadardı. Burada ikisi arasındaki hususu örnek verdikten sonra şunu diyebilirim. Yani inançtaki teslimiyetle davranıştaki teslimiyet arasında bir fark vardır. Bu fark kesin ve barizdir. Yani bu fark gözle görülebilir. Yani inancınızla eyleminiz arasında bir teslimiyet farkı olmak zorundadır. Eylemlerinizi teslimiyetle yaparsanız Allah'ın mantık olarak eylemlerinize teslimiyete vuku bulmayacağınız bir sürü ayette söylemiştir. Ve bu teslimiyet dediğimiz şey inanç bakımından bir teslimiyettir. Yani akıl bakımından bir teslimiyet değildir. Siz aklınızla en iyi eylemleri yaparsınız. İnanç bakımından teslimiyet başka dinlerin olmadığını anlamak. Agnostisizm, feminizm, spiritüalizm, e, Yehovacılık, Hristiyanlık, Musevilik, Zebur, Zeburizm, nihilizm, teizm, ateizm, bunların bu yolları ve inançları bir kenara koyup hakkaniyetle Müslümanlığın Tanrısına inanmanızı mı emretmektedir burada teslimiyet? İşte burasındaki metaforik yorumlama ve olduğu gibi algılama hususunda bu üç yoldan birini bu yoldan seçeceksek olduğu gibi algılamada teslimiyet içeren inancın Allah'ın varlığına dair bir inanç olduğunu, bu ontolojik bakımdan varlık felsefesinde de olan Tanrı'nın varlığı, Müslüman Tanrı'nın varlığı, Kur'an-ı Kerim'in Tanrı'nın varlığı samimiyetle ve teslimiyetle doğru olarak kabul edilen bir Tanrı'dır. Ama eylemleriniz için hakkani bir teslimiyet beklenmez. Eylemleriniz de inançla yapılan bir husustur. Bu halde de eylemlerinizde teslimiyet olmadığı için inancınızda bir teslimiyet vardır. Eylemleriniz ise akıl ve mantık yoluyla yapılır ki Allah bunu emreder. Bu şekilde bir yorumlama benim için çok daha makbuldür. <coughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Kendi düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yoruma ekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben dediğim gibi burada düşünceler ve amaçları söylüyorum ama kendi düşüncemi biraz daha geride tutmak istiyorum. Çünkü benim amacım YouTube'dan para kazanmak. beş bin abone, on bin abone, elli bin abone olup Japonya'ya gidip gece hayatlarında parayı yemek arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz? Yani amacım para kazanmak ama var olan şeyleri de çarpıtmamak, olduğu gibi söylemek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.